Boşuna emek veriyor, ne yapacak bilmiyorum.
Başla. Tamam.
Geldim gider oldum ellerinizden. Dostlar sehayla gönderin bizi.
Bektaş'ım, birazcık bu yana doğru bakar mısın şöyle? Ha.
Doyamadım tatlı dillerinize. Dostlar sehayla gönderin bizi. Şu yalan dünyadan murad almadım. Şu yalan dünyadan murad almadım. İkrarına sadık yar bulamadım. Geldim şu dünyaya gelemedim. Dostlar sefayla gönderin bizi. Dostlar sefayla gönderin bizi. İzin verin karlı dağlar aşalım. Gelin birer birer helallaşalım. Yarın mahşer günü bir kavuşalım. Dostlar sefayla gönderin bizi. Çıkarık yaylaya, inerik güze. Bir mektup yazdırsam dokunur size. Bir mektup yazdırsam hey dost dokunur size. Duyan ehbaplarım ah eder bize. Dostlar sefayla gönderin bizi. Dostlar sefayla gönderin bizi. Pir Sultan Abdalım hemen akın o. Mümin olan eder bini dakın o. Ölüm uzak değil Haydar hemen yakındır. Dostlar sefayla gönderin bizi. Cümle erenlere selam.